Türkiye, Irak'ın kuzeyinden gelen acı haberle sarsıldı. Şanlıurfa, Adana ve Erzincan'da üç haneye şehit ateşi düştü. Kahramanlar bugün ebediyete uğurlanırken milyonların yüreği yandı. Törenlerde gözyaşları sel oldu.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Öldürmesinler benim yavrumu. Hayır, bu gece burada hiçbir şey misiniz? Yalvarıyorum ya, yalvarıyorum ya.
Siz hainler dağlarda sürünecek ve gebereceksiniz. İnsanlık dışı alçakça yapılan saldırıları planlayanlar hiçbir zaman hedeflere ulaşamayacaklardır.
Biliyorum arkadaşlar.
Fena fişek yakalım. Kaçın.
Aracına bombalı saldırı düzenlendi. Olay yerinden ilk görüntüleri getiriyoruz.
Şoförü e, aracının lastiklerinin patlatıldığını fark etti.
Ekranlarınıza.
Doğal olarak indi, lastiğe bakıyordu ki kanlar içinde yere yığıldı. Çünkü lastikleri patlatan saldırgan onu kurşun yağmuruna tutmuştu. Şoför ağır yaralı halde hastaneye kaldırıldı.
Bir sensör yerleştirilmiş. Bu sensör uzaktan kumandalı bomba. Kamera kayıtlarına bakıyorum. Ee, şehit polis memurumuz araca tam yaklaşırken ara- araç patlıyor.
Kardeşim müsaade eder misin?
Ön taraftan darbeyi almış zaten. Ön taraftan patlaması gerçekleştiriliyor. Ve maalesef polisimiz orada şehit oluyor.
Bunlar hep planlanmış saldırılar. Üzerimize büyük bir oyun oynanıyor. Bu oyunu çözmek de bize düşer.
Aman ne oluyor? Allah! Aman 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 tamam yahu. Ulan ne oluyor?
Ya yazsana, yazsan duvara.
Gençler hazır olun. Hoca Efendi sizinle gurur duymuyor maalesef.
Allah'a emanet babalar.
Bu ne lan Toma geldi.
Çık amına koyarım çık. Çık. Amına koydum C S.
Çok konuştunuz.
Ya devlet başa
Ya kuzgun leşe.